Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Sizlere çok güzel bir pasta tarifiyle geldim arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka deneyin ve denediğinizde yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayınız. Tarifimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayınız. Pastamın yapımını ilk olarak kekimi hazırlamakla başlıyorum. Karıştırma kabıma 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şekerimi güzelce alıyorum. Ardından mikser veya bir çırpıcı yardımıyla köpürene kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerimi şöyle güzelce köpürttüm. Şimdi diğer malzemelerimi eklemeye başlıyorum. 1 su bardağı sütümü ekliyorum. 1 çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ardından 1 paket vanilya ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Evet, malzemelerin birbirine iyice karışana kadar karıştırdım. Şimdi sıra geldi unumu eklemeye. 2 su bardağı dolusu kek hamuruma un ekliyorum. 1 paket kabartma tozu ekliyorum ve yaklaşık 2 yemek kaşığı dolusu da kakao ekliyorum arkadaşlar. Son olarak tekrardan kek hamurumu güzelce bir karıştıracağım. Kekimin hamuru hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere kıvamını da göstereyim. Hazır olan kek hamurumu yağlı kağıt serdim fırın tepsimin içine döküyorum arkadaşlar. Her yerini eşit şekilde dağıtıyoruz. Şimdi hazır olan kekimizi 170 derecelik önceden ısıtmış olduğumuz fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika içerisinde kekimiz pişmiş olacak. Kekimiz fırında pişerken bizler de pastamızın kremasını hazırlayalım arkadaşlar. Uygun bir tencerenin içine ilk olarak 4 su bardağı sütümüzü alıyoruz. Ardından yarım su bardağı kadar toz şekerimizi de sütümüzün içine ilave ediyoruz. 1 adet yumurta sarısı ekliyoruz. 3 yemek kaşığı dolusu nişasta ekliyorum ve 3 yemek kaşığı dolusu da un ekliyorum arkadaşlar. Son olarak da bir paket vanilya ekliyoruz ve ocağımızın altını açmadan şöyle malzemeler iyice birbirine karışana kadar karıştırıyoruz. Bu pastacı kremasını dilediğiniz pastalarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir krema oluyor. İyice karıştırıyorum. Yumurtanın sarısı tamamen yok olacak şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımın altını bu aşamada kesinlikle açmıyorum. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve kaynamaya başlayana kadar karıştırmayı hiç bırakmadan pişiriyorum.
Evet, kremam kaynamaya başladı. Ocağımın altını tamamen kıstım. Bu şekilde de karıştırmayı hiç bırakmadan 2-3 dakika kadar pişiriyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatacağım. Kremam artık hazır. Ocağımın altını kapattım. Şöyle sizlere yakından kıvamını da göstermiş olayım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, tam kıvamında bir krema oluyor. Şimdi kremamın biraz ılıması için kenara kaldıracağım arkadaşlar. Ben kremamı hazırlarken kekim de fırında pişti arkadaşlar. Şöyle sizlere de yakından göstereyim. Yumuşacık, çok lezzetli bir kek oldu arkadaşlar. Söylediğim gibi 20 dakika içinde kekim pişmişti. Şimdi bir su bardağı yardımıyla pastamızın alt tabanlarını hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle videoda gösterdiğim gibi zaten hemen kolaylıkla çıkıyor. Şöyle sizlere çıkmış halini de göstereyim. Gösterdiğim işlemi bütün tepsimizin hepsine yapıyoruz arkadaşlar. Tepsimin hepsine aynı işlemi uyguladım arkadaşlar. Şimdi pastamın alt tabanlarını ayrı bir yere alıyorum. Kalan kısımlarını robottan geçirmek için bir tabağa alıyorum arkadaşlar. Bu kekin kalan kısımlarını da evinizdeki mutfak robotunuzdan geçirebilirsiniz. Eğer robotunuz yoksa elinizle de ufalayabilirsiniz toz haline gelecek şekilde. Evet, kremam birazcık ılıdı arkadaşlar. Tamamen soğutmadım çünkü çikolatamın içinde erimesini istiyorum. Ben kremamı çikolatalı olarak hazırladım. Sizler isterseniz sade olarak da yapabilirsiniz. Son olarak da kremamın içine birazcık muz ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle muzlarımı küçük küçük dilimliyorum. Dilimlediğim muzlarımı da kremamın içine ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Evet, kremamı hazırladıktan sonra hazır olan kremamı şöyle pasta tabanımın üzerine eşit olacak şekilde hepsini ekliyorum. Kremamı da döktükten sonra son olarak robottan geçirdiğim keklerimi şöyle kremamın üst kısmına serpiyorum arkadaşlar. Bu işlemi yaparken arada keki sallayın arkadaşlar. Fazla olan kek kırıntıları dökülsün. Evet, porsiyonlu köstebek pastalarımız hazır. Ben çilekle süslemeyi tercih ettim arkadaşlar. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoma beğeni ve küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Tarifimizin sonuna geldik. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.